Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle önemli bir şey konuşacağım. Arkadaşlar, videolarımızda oynamak isteyen arkadaşlar varsa <laughs> açıklamaya verdiğim linklerden bana ulaşabilir. Biri Roblox grubumun linki, biri de Discord sunucumun linki. Oralardan bana ulaşabilirsiniz. Yani bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bari girmişken Skywars'a şey yapayım değil mi? <laughs> Oynayayım mı? Oh. Al. Ah. Neyse, fazla uzatmayacağım yani. Video kısa olacak. Bunu diyecektim. Videolarımızda oynamak isteyen arkadaşlar bana ulaşsın. Yani rica ederim. Teşekkür ederim olacak ama. Kartopu. Öyle gidelim de ölür ölmez kapatacağım. <clears throat> Yaylan aslan parçası. Hadi yaylan aslan parçası. Bu oyunu oynayacaksanız asla takım yapmayın. Direkt dalın gitsin. Ben de altın elma vardı ki. Neyse. Bu kadar. Bay bay.